TemporomandibulerEklemHastalıkları nedir? Son zamanlarda özellikle Kovid 19 ile birlikte bu eve tam kapanma ve online çalışmayla birlikte insanların stresinin daha da arttığını gördüm. Hem hastalık, etraftaki kişilerin hastalanması insanlara büyük stres kaynağı oldu veya kendileri veya ailelerindeki çok yakınları, hem de dışarı çıkamamak, hani rahatlama olmayışı, artı online çalışma olarak da insanların iş olarak da daha çok strese girdiklerini gördüm. Çünkü şöyle diyor hastalarım, biz iş yerindeyken daha rahattık ama evde online çalışınca ne ev eve benziyor ne iş, hep böyle bir baskı altındayız. Hiçbir yere kaçamıyoruz, edemiyoruz. Yoğun bir çalışma temposu. Böylelikle insanların stresleri çok arttı ve bu dönemde en çok bize diş sıkma, gıcırdatma falan gibi özellikle gündüz, özellikle de uykuda gece olan ve çene ekleminde ağrı, bize genellikle bunlar kulak ağrısı diye geliyorlar çoğunlukla. Kulağım ağrıyor, ağrıyor diyor ve kulaklarına baktığımızda hiçbir şey yok. Hatta bazen yanlışlıkla uzmanı olmayan işte acilde bir doktora gittiğinde enfeksiyon olarak da yanlış tedavi de edilebiliyor bunlar. Bize geldiğinde bakıyoruz ki olay kulakta değil, tam kulak önünde yer alan temporomandibuler eklem ağzın kapanıp açılmasıyla, hareketiyle eğer uygunsuz gereğinden fazla yıpratıcı ağız açma kapama hareketleri oluyorsa ki stresle bu çok alakalı oluyor. Bu durumda aşınıyor ve travmalara bağlı ağrı, hatta kitlenme. Mesela dün bir hastam geldi, çenesi kilitlenmiş durumdaydı. Ağız açık vaziyette kalmış. Ne açıyor daha fazla ne kapatabiliyor. Çok sık görüyoruz. Böyle durumlarda ne yapmak lazım? Bir kere bu tür hastalarda öncelikle yeme alışkanlıklarını düzeltmek lazım. Yani hastalarımız sert, böyle ritmik çekirdek çitletme, işte fındık kırma veya sert fındık yeme, fıstık veya işte badem yeme gibi alışkanlıklarından en azından bu dönem ve genelde azaltma, vazgeçmeleri gerekiyor. Yumuşak, mesela lastik kıvamında zor çiğnenen et gibi şeyler yememeli. Yumuşak gıdalar tercih etmeli. Tabii ki ağrılı dönemde çok yumuşak şeyler, ondan sonra da göreceli olarak sert şeyler. Mesela sakız çiğniyor. Hatta gittiği kulak burun boğaz doktoru, pardon kulak burun boğaz doktoruna gitmemiş. Gittiği doktor sakız çiğne kulağın rahatlar demiş. Kulağına bağlamış enfeksiyonu. Enfeksiyon var diye ağrıyı kulağına bağlamış. Sakız çiğnedikçe daha da ağrısı artmış. Çünkü olay kulakta değil, çene ekleminde.
Böyle durumda yeme, içme, beslenme şeyi çok önemli. Bu tarz hastalar genellikle tek tarafını, zaten genellikle insanımız tek taraf çiğniyor. İşte bir taraftaki bir dolgu, ağrı falan şeyine alışıyor. Ya sağıyla ya soluyla çiğniyor. İki tarafı kullanmak gerekiyor. Ve bu yine bu hastalar uykuları bozuk, geceleri uyurken daha çok çene kasılması olduğu için uykunun rahatlaması ve uyku kalitesinin artması lazım. Çünkü amaç şu: eklemle birlikte şuradaki maseter kaslar, çene kasları kasılıyor. Bu kasların gevşemesi lazım. En iyi kas gevşetici de uykudur. Biz ilaç olarak hastayı rahatlatıcı kas gevşeticiler veriyoruz ama bu kas gevşeticilerin ilaç olarak verdiğinizde yan etkileri olabiliyor. Uzun vadede mutlaka uyku kalitesinin ve içeriğinin düzelmesi lazım ki kasları rahatlasın, bu şikayetleri geçsin. Aynı zamanda yine bu hastalara dişlerle ilgili sıkıntıları azaltmak için gerekli tedaviler ve plak, yani dişini sıkarsa gece önlem olsun diye yumuşatıcı bir plak diş hekimine yaptırarak gece uykuda kullanmasını öneriyoruz. Ve yine olay kronikleşirse kasları gevşetici, kas içine yaptığımız botoks uygulaması ile kasın gevşemesini sağlıyoruz. Aynı zamanda zaman içinde bu kaslar şişip uzun vadede, uzun sürede devam eden hastalarımızda tekrar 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 işte bir yıl, 2 yıl hep sürüyor çünkü bu şikayetler eğer tedavi edilmezse kaslar şişerek çenede kareleşme, genişleme başlıyor. Ve bu durumlarda da yine kas içine yapacağımız botoksla hem ağrıyı rahatlatıyoruz hem de kasların o şişkinliğini kaldırarak yüzün ovalliğini sağlayabiliyoruz. Botoks uygulaması da çok güzel bir uygulama kronik hastalarımızda, ama akut olarak bu tarz önlemlerin, yumuşak gıdaların ve gece uyku düzenlemelerinin yapmayı çok önemsiyoruz.